Evet arkadaşlar, Zeynep gondola bindi. Ablasıyla birlikte ama biraz korktu sanırım. Şöyle bakın arkadaşlar. Bakın Zeynep Naz şu anda kulaklarını kapatmış. <laughs> Korku dolu. Oo kuzum, kıyamam ya. Olmadı söyleyelim durdursunlar, ne yapayım.
Yani.
Zeynep durdursun mu abla? Binecek mi? Evet. Tamam. Söyleyeyim Serhan. Arkanda bir kız var. Oo, Zeynep Naz korktu arkadaşlar gondoldan. Daha küçük, 4 yaşında. Abladan da cesaret alamadı sanırım. Yapacak bir şey yok. İneceğiz şimdi.
Kulaklarını kapat.
<laughs> Tamam bak bitti bitti. Gel gel.
Şeyden korktuk galiba, ses geliyor ya.
Olabilir.
Ondan korktum muhtemelen.
Evet.
Çünkü çok gülmek bitti bitti.
Evet bitti, inebilirsin.
Dur bekle balım. Gondol dursun. Arka verdik.
Evet arkadaşlar, Zeynep Naz inmek istediği için erken durdurduk. Evet hadi bakalım. İyi misin kızım? <laughs> Aşkım ne oldu? Anlat bakalım. Anlatır mısın Zeynep Naz? Zeynep Naz. Anlat bakalım. Ne oldu? Korktun mu? Neden korktun aşkım? Sesten mi yoksa hızlı olduğu için mi?
Hayır, sallanmayı sevmiyorum.
Efendim? Ha, sevmiyorsun. Tamam, bir daha da binmeyiz o zaman. Evet arkadaşlar, Zeynep Naz gondolu sevmedi. O yüzden bir daha bindirmeyiz. Evet, Zeynep Naz böyle oyuncakları daha çok tercih ediyor. Seçenek de çok olduğu için kafası karışıyor. Acaba hangisini binsem diye. Hangisiyle oynasam?
Abi ne bileyim.
Oradan oraya atlıyoruz yani arkadaşlar. Çünkü karar veremiyor. Çok büyük bir alan. Bakın arkadaşlar. Bayağı da bir seçenekler var. Bayağı bir oyuncaklar var. <laughs> Evet. Böyle işte arkadaşlar. Zeynep Naz oyun alanında. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Lütfen abone olalım. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.